Öncelikle iyi bir yaşlanma planının köşe taşları neler olmalı diye bir sorumuz var. Biz zaten bu yaşlanma planını her programımızda neredeyse ufak ufak da hep değiniyoruz.
Değiniyoruz çünkü bence yaşlanma planı demek yaşama planı demek. Aslında yaşlanma planını keşke becerebilsek yirmili yaşlarda oluşturmaya başlasak. Hatta biraz daha geriye gitsek daha sağlıklı nesiller oluşturma adına.
Evet, değil mi?
Çünkü daha önceki programlarda da söyledim, ömrümüz uzuyor. Bu uzayan ömrümüzün e, bizimle uzatmalara oynadığı dakikalar doksan dakikanın sonrası. O doksan dakikalarda yorulup kramplarla bir kenara düşmek istemiyorsak futbolcularda olduğu gibi, yani belleği sağlam, bedeni sağlam, eklemi sağlam, damarı sağlam bir yaşlı olmak istiyorsak bir yaşlanma planımızın olması lazım. Bunun için de hayatın içinde kalmamız, e, hayatın içindeki dört olmazsa olma, olmazsa olmazı olan beslenme, aktivite, egzersiz yani ve huzurlu bir yaşam beraberinde mutlaka ama mutlaka bu gerekiyor. E, yeterli ve kaliteli bir uyku dörtlüsüne ek olarak hayatımızı sağlık öz bakımımıza dikkat ederek sürdürmemiz ama yaşlanmanın sadece tek başına bir iş olmadığını, yaşamanın aslında tek başına bir şey olmadığını, tek kişilik bir masa olmadığını unutmayıp o masayı diğer tanıdıklarla, diğer insanlarla çoğaltmak ve çoklamak lazım. Yani sosyal network'ü arttırmamız lazım, toplumsal faaliyetlerde daha çok yer almamız lazım. Biz daha kırklı yaşlarda eğer yaşlı bakım evlerindeki insanları ziyarete gitmeye başlarsak, biz yaşlı bakım evine düştüğümüz zaman arkamızdan bizi gören nesil, yani şimdi yirmi yaşında olan nesil o zaman bizi ziyarete gelecektir yaşlılara. Dolayısıyla mümkün olduğu kadar bu ananelerin, geleneklerin bize verdiği kültürel mirasa da, yaşlanma mirasına da sahip çıkmamız lazım. Çok az kültürde yaşlılara bizim kültürümüzde olduğu kadar hürmet var. Aslında bu bir Asya kültürü. Ben e, yaşlanmış insanların çok olduğu pek çok yeri, Sardunya'yı, İkarya'yı ve Okinawa'yı özellikle üçünü ziyaret ettim. Okinawa'da uzunca bir süre geçirdim. Yaşlılara çok büyük hürmet var. Ve bizde de e, hikayelerimizin hep Dede Korkut olması, e, bizde bir ihtiyar meclisinin olması köy şeyinde, e, kıraathanelerinde veya köy yaşamında, şehir yaşamından daha da uzakta e, ve yaşlılara daha çok hürmetkar davranma zaruretinin bize daha çocukluk çağlarında öğretilmesi e, bu nedenle. Dolayısıyla iyi bir yaşlanma planı dediğimiz zaman o planın içerisinde sadece ne yediğimizi, ne içtiğimizi, ne yaptığımızı, ne kadar uyuduğumuzu, ne kadar huzurlu olduğumuzu değil, ne kadar huzurlu bir çevrede yaşadığımızı veya yaşamadığımızı da koymamız lazım. Çünkü biz genlerimizle çevreyle beraber yaşıyoruz. O çevre dediğimiz şey sadece temiz hava, bol gıda, çevre dediğimiz sadece temiz su veya e, ne bileyim e, yeteri kadar iyi bir ortam değil, sosyal ortam da en az onlar kadar önemli.
Evet.
Peki hocam, genetik miras mı yoksa yaşam tarzı mı daha önemli?
Ee, Nefise Hanım, araştırmalara bakılırsa genetik mirasın etkisi daha önceleri yüzde otuzlar falan gibi görünüyordu. Son rakamlar yüzde onlara doğru iniyor.
Öyle mi?
Yani genetik miras o kadar çok büyük bir belirleyici değil. Tabii ki bir belirleyici. Yani özellikle ciddi genetik hastalığınız varsa bir önemli belirleyici. Yani tabii ki hemofilili bir aileden gelmiş olmak. Yani otozomal dominant geçen bir takım genetik hastalıklar var. Annede babada varsa, hele hem annede hem babada varsa sizde olma ihtimali çok daha yüksek olan ağır hastalıklar. Bunları bir kenara koyacak olursak, efendim benim ailemin genetik mirası sağlam değil, benim ailede zaten kalp hastalığı var. Bir önemli genetik saptama, doğru. Yani biz diyoruz ki örnek kalpten girelim. Kalp hastalığından ölen bir anne veya babanız varsa ve bu anne baba ölümü altmış yaşın altındaysa ve bu anne babadan birinin veya ikisinin geçirdiği kalp krizi elli yaşın altındaysa siz daha otuz yaşlardan itibaren aman kendinize bir kalp koruma planı yapın deriz. Neden? Genetik. Ama kalp koruma planını yaparsanız genetiğe teslim olmazsınız. Çünkü hani bir ben vardır benden içeri diye bir şiir var. Bir gen yapısının üstünde epigenetik diye bir şey daha var. Genetiğin de üstünde bir patron var. O patron epigenetik. Yani genetik mirasımızda olumlu olan şeyleri konuşturan, coşturan, öne çıkaran, genetik mirasımızda olumsuz olan şeyleri susturan, baskılayan bir epigenetik yapımız var. Yani bunu şöyle düşünün. Sizin bir bilgisayarınız var.
Evet.
O bilgisayarınızın içinde bir C D koyduğunuz bir, bir şey izlediğiniz zaman o C D'nin içerisindekinin nasıl okunduğu bilgisayardan çok daha önemli, C D'den çok daha önemli. O C D çizilirse, doğru okunmazsa ya da okunmaması gereken kısımlar okunur, okunması gereken kısımlar pas geçilirse o şarkı tam olmaz. Yani o şarkı sağlam, güzel bir şekilde icra edilmez. Epigenetik bilimi bize diyor ki çevre çok daha önemli. Çevre dediğimiz şey nerede yaşadığınız, nasıl bir ilişki kurduğunuz, nasıl insanlarla birlikte olduğunuz, hangi ekonomik koşullarda yaşadığınız, hangi eğitimi aldığınız, hangi suyu içtiğiniz, hangi havayı soluduğunuz, plastik yutup yutmadığınız, ağır metal yutup yutmadığınız, katkı maddeleri yutup yutmadığınız, daha önce size söyledim ben. Onun için uzun yaşam öyküleri bol paralı zenginlerden çıkmıyor kolay kolay. Uzun yaşam öyküleri büyük miktarda baktığınız zaman Okinawa, Japonya'nın en fakir halklarından birinin yaşadığı gariban bir ada. Ama ortalama her yüz Okinawa'dan beşi yüz yaşını geçiyor. Bu Türkiye'deki ortalaması zannediyorum yüzde ikinin altında. Neden? Çünkü daha az e, sosyal travmalara, toplumsal travmalara, daha az e, geleneksel e, mirastan kopmaya bağlı a, atipik e, yeni travmalara maruz kalıyorlar.
Evet.
Peki kalp damar hastalıklarını önlemek mümkün müdür?
Kesinlikle mümkün. Kesinlikle çok özel durumlar dışında ki o özel durumlar da bile, bile çok ciddi olarak geciktirmek mümkün, önlemek mümkün değilse. Çünkü kalp damar hastalıkları da pek çok hastalık gibi ben geliyorum diyen hastalıklar, yani bir kalp damarının ya da beyin damarının, genelde damarlarınızın hasta olabilmesi için bazı arızaların ortaya çıkması lazım. O arızaların içinde çok şey var ama en başta mesela sigara içen birinin kalp damar hastası olma ihtimali çok yüksek. Hele de genetik miras da varsa o nedenle onu devreden çıkarmanız lazım, önlenebilir. Hareket etmeyen birinin kalp damar hastası olma ihtimali çok yüksek. Hareket eden birinde bu ihtimal çok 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 azalıyor. O zaman egzersiz önemli bir faktör. Uykusuzluk önemli bir faktör. Kolesterol yüksekliği önemli bir faktör. Şeker yüksekliği, yani insülin direnci ve ya tip iki diyabetinizin olması, diyabetiniz olmasa bile insülin direnciniz olması önemli bir faktör. Trigliserit yüksekliği önemli bir faktör. Ürik asit yüksekliği önemli bir faktör. E bütün bu faktörlere boş yere bakıp benim babam rahmetli de kırk dokuzunda enfarktüs geçirmiş, elli dördünde kaybetmiştik deyip bu genetik mirasa esir olmak mı? Yoksa o genetik mirası önceden anlayıp bu genetik mirasın kötü tarafını, düğmelerini susturup iyi taraflı düğmelerini, kalbi koruyan, mesela kalp kaslarınızı güçlendiren egzersizler yapsanız, kanınızı ince tutsanız, kandaki şeker, kolesterol yüklenmelerini, insülin patlamalarını önleyecek bir beslenme planı oluştursanız, kalbinizi negatif düşüncelerle kırmasanız, başkalarının kalbini de kırmasanız çok daha kolay kalp koruma programı uygulamış olursunuz.
Evet, değil mi? Her yönden.
Önlenebilir.